Big Six Media ekranlarından herkese merhaba değerli izleyiciler. Uzun bir aranın ardından Beşiktaş değerlendirmelerimize de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Solskjaer'i konuştuk. Ee, orada yayınlara geri dönmüştük. Beşiktaş'ın Samsunspor'la oynadığı maçı tribünden takip ettim. Ee, özellikle Serdal Adalı'nın başkan seçilmesinin ardından bilet fiyatlarında yaşanan gözle görülür bir düşüş var. Dolayısıyla dün e, stat doluydu. E, bugün ayın on dokuzu, ben on dokuzunda bu videoyu yayınlıyorum. E, kayda alıyorum daha doğrusu. Ya büyük ihtimal pazartesi sabahı, yani ayın yirmisinde siz izlemiş olursunuz. E, uzun zaman sonra belki de maçtan sıkıldığım, Beşiktaş maçı izlemekten sıkıldığım bir gün oldu. Yani evet, pozisyon derseniz pozisyon var, pas var, e, oyun ara ara da olsa bir baskı var, bir oyun var ama günün sonunda nasıl bir başlık atarsın Fatih diye sorsalar bal yapmayan arı derim Beşiktaş için değerli e, futbol severler, değerli takipçilerim. Gerçekten e, ilk on bire de şöyle bakıyorum. E, yani Rafa Silva'nın top kayıplarını mı konuşalım? E, Masuaku'nun o saçma sapan bir şutu var, onu mu konuşalım? E, çok ilginç oyuncu değişiklikleri yapıldı Serdar Topraktepe tarafından, bunu mu konuşalım? Yani Beşiktaş dün e, maçı kazanmak istedi mi? Evet istedi. E, bunun için mücadele etti mi? Kısmen mücadele etti diyebiliriz. Haksızlık da e, yapmak istemiyorum açıkçası değerli izleyiciler. Ama e, çıkılan bir ilk on bir var ki, yani ben size söyleyeyim. E, mesela o ilk on birde yine Joe Mario. Çok soru işareti kafada. E, mesela Musrati, Gedson. Gedson'un e, top kayıplarını yine dün çok gördük. Yani maçta, Samsunspor maçında Gedson'un top kayıpları çok konuşuldu, çok görüldü. Ve aslında Gedson'un top kayıplarını toplayan Musrati de, Musrati de oyundan alındı <laughs> değerli izleyiciler ve sıfır sıfır giden bir maçın en kritik dakikasında Musrati seksen ikide oyundan alındı. Semih oyuna e, sokuldu. Şimdi benim futbolda hep anlayamadığım bir şey var. Şu anlayamadığım. Maç sıfır sıfır giderken veya hocaların gole ihtiyacı olduğunda son dakikalarda forvet sokmak evet mantıklı olabilir. Ama sen eğer ki bir gol umudun varsa Semih'i seksen ikide sokamazsın arkadaş. Yani gol istiyorsan Semih'in gireceği maksimum dakika altmıştır. Çünkü zaten on dakika, on iki dakika bu oyuncu bu sahaya ısınır. Ve bu ısınma sonrasında oyuncu oynamaya başlar. E sen seksen ikide aldın sekiz dakika. altıda uzatma verdin on dört dakika. E bu zaten bu adam ısınamadan ne oluyor? Maç bitmiş oluyor. Yani Ve yapılan e, çok ilginç bir e, hamleydi bence. Çok yanlış bir hamleydi. Zaten iki oyuncu değişikliği yaptı. Yani kenarda aslında Salih var, Chamberlain var, Endor var. Hani e, Can Keleş var. Bir şekilde belki oyun ilerletilebilirdi ama e, bunu yapmak istemedi. E, Serdar Topraktepe. Bunu da anlamak güç değerli izleyiciler. Okulların kapanmasının tabii etkisi vardı. Maça, maçta ilgi büyüktü. Ee, yine doğu ve batıdaki o alt tribünler dolmamıştı. Orada boşluklar göze çarpıyordu. Ee, stadın ambiyansı iyiydi. Ee, hani orayı geçelim. Orası zaten iyi. Beşiktaş taraftarı üstüne, üstüne düşeni yapıyor. Ama oyun anlamında çok ciddi problemler, çok ciddi sıkıntılar var. Bu takımın bir oyun aklı yok. Yani bana göre Rafa Silva da e, kafada Beşiktaş'ı bitirmiş ya da e, kötü gittiği için, yani puan kayıpları yaşandığı için, takım iyi olmadığı için bir motivasyon düşüklüğü var. Haklılardır da. Başlarında bir teknik direktör yok. Nereden baksanız iki aydır bir teknik direktör yok. Ee, şimdi Solskjaer'le birlikte bakalım nasıl bir süreç Beşiktaş'ı bekliyor. Yani Samsunspor maçını e, böyle çok değerlendirmek, konuşmalık bir şey yok. Yani sıfır sıfır biten en nihayetinde bir maç var. Başladığı gibi bitti. E, oyun anlamında yani Beşiktaş Samsunspor'un istatistikler olarak evet yüksekti. Yani Beşiktaş'ın gol beklentisi iki nokta yirmi beşti. E, şans, biraz da şans faktörünü konuşmak lazım. Her top girmiyor işte. Yani son dakikada da e, çizgiden çıkartılan, Samsunspor'un çizgiden çıkarttığı bir e, top var. O top ağlara gitse e, bugün bunları konuşmuyor olacaktı. En azından kötü gidişata rağmen üç puan diyecektik. E, yani burada Beşiktaş'ın düşünmesi gereken bence yeni teknik direktörle Solskjaer'le neler yapabileceği, Solskjaer'in nasıl, oyunculara nasıl dokunabileceğinin konuşulması gerekiyor. E, Atletik Bilbao maçı, çarşamba günkü Atletik Bilbao maçı çok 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 önemli bir maç. Onu e, söylemeden geçemeyeceğim. Çok önemli bir maç. E, yani o maçta hem Solskjaer'in ilk maçının olması, hem Beşiktaş'ın Avrupa umudu hala devam ediyor. Yani Beşiktaş e, kalan maçlarından belki bir dört puan beş puan çıkarttığında e, playoff'a gidecek. Avrupa devam ediyor. Türkiye Kupası zaten Beşiktaş'ın bu seneki hedefi de Avrupa artı Türkiye Kupası. Avrupa'da gidebildiğin yere kadar git. Türkiye Kupası'nda da yine şampiyonluğa oyna. Bence yapılacak transferlerin de yine bu kupanın planlamasına, bu kupanın ruhuna uygun bir şekilde yapılması gerekiyor. Yani Beşiktaş'a evet ligden belki lig şampiyonluğu zaten hayal bu saatten sonra. Ee, Kasım'da yine bir lige havlu atılma durumu oldu. Ama Kötü gidişatı durdurmak açısından ve en azından yarıştığın iki kulvar daha var. Bu kulvarlarda belli bir başarı adına Beşiktaş'ın transfer yapması gerektiğini ben düşünüyorum değerli izleyiciler. Hani bunu söyleyeyim. Ee, maç değerlendirmesi alakalı istatistiklere bir bakalım. Ee, Beşiktaş yirmi dört şut çekti. Ee, beş yüz doksan altı pas yaptı. Ama işte bal yapmayan arı tabiri iki nokta yirmi beşte X G'si var. E, gol beklentisi var ama işte olmayınca olmuyor. Yani burada oyunculara e, bir şey diyemiyorum. Yani bu biraz da futbol şanssızlığı denebilir belki bu noktada değerli e, izleyiciler. Hani bunu söylemiş olayım. Bu bir futbol şanssızlığıdır ve bu futbol şanssızlığının da ya bugün olmaz, yarın olur. Yani Beşiktaş e, Avrupa kupalarına katılmak istiyorsa zaten önümüzde on dokuz, e, on, on sekiz maç daha var. on sekiz maç daha var. on sekiz on dokuz maç daha var. Bu maçları oynar Beşiktaş ve e, Avrupa kupalarına katılır. Hani bunu da söylemiş olayım. Yani çok değerlendirme yapılacak bir şey yok açıkçası. O yüzden kısa keseceğim videoyu. Ee, sadece bilet fiyatları ucuz. Lütfen bütün Beşiktaş taraftarını çarşamba günü Atletik Bilbao maçına bekliyorum. Gitmemiz gerekiyor. Beşiktaş'a destek olmamız gerekiyor. Ee, bunu bilirim, bunu söylerim. Solskjaer'in ilk maçı. Hocanın ne yapacağını aşırı merak ediyorum. Bakalım göreceğiz. Ee, stat'tan canlı bağlantı büyük ihtimalle yapamam ama e, o günden sonra yine belki bir akşam yayını yapabiliriz. Big Six Medya'yı takip ederek bana destek olabilirsiniz değerli izleyiciler. Bir başka yayında görüşünceye dek hepiniz hoşça kalın.